Bugün sizlerle B bir ehliyeti ile yüz yirmi beş cc motorların nasıl sürülebileceği hakkında bir sohbette bulunmak istiyorum. Bazı Avrupa ülkelerinde, yani daha doğrusu A B ülkelerinin hemen hemen pek çoğunda B bir ehliyeti olan sürücüler belli bir eğitimden geçtikten sonra yüz yirmi beş cc hacmindeki motosikletleri sürebiliyorlar. Yani bu motorlar için ayrıca bir motosiklet ehliyeti almalarına gerek yok. Bu konuyla ilgili bizde de uzun zamandır bir takım haberler çıkıyordu. En sonunda iki bin yirmi üç senesi sonunda Milli Eğitim Bakanlığı ile İçişleri Bakanlığı ortak bir çalışma başlattılar. Bu çalışmanın sonuçlarını Şubat iki bin yirmi dörtte çıkan yasayla aldık. Daha sonra bu yasa Mart ayında revize edilerek son halini aldı. Bu yasaya göre B bir ehliyeti olan sürücüler belli bir eğitim alıp bir sınavdan geçtikten sonra sınavda başarılı oldukları takdirde A bir ehliyeti alarak yüz yirmi beş C C'ye kadar motosiklet sürebileceklerdi. Bu yasa çıkmadan önce çıkan dedikodulara göre hareket eden arkadaşlarımız yollarda trafik kontrollerinde hem ceza yediler hem de motorları o an için eğer başka bir sürücü bulamazlarsa parka çekildi. Bununla ilgili ben daha aydınlatıcı bilgi vermek istiyorum. Çünkü hem bu süreci tamamladım. Kendime yüz yirmi beş cc motosiklet sürecek A bir sınıfı bir ehliyet aldım. Bu arada bu aşamaları daha detaylı olarak araştırma, inceleme fırsatı buldum yetkili ağızdan. Şimdi öncelikle bu sınava başvurmadan önce bazı belgeler hazırlamanız gerekiyor. Bunlardan birincisi en az iki yıllık B bir ehliyetine sahip olmanız. İkincisi, kullandığınız motosikleti veya alacağınız motosikleti herhangi bir şekilde ticari faaliyette kullanmıyor olmanız. Son beş yıl içerisinde mevcut ehliyetinize herhangi bir yasal işlem veya bir iptal durumunun yapılmamış olması. Bunlar olması gereken şartlar. Bunun dışında tamamlamanız gereken evrakların ilk başında bir sağlık raporu geliyor. Bunu aile hekiminden veya bir hastaneden göz muayenesi olarak alabiliyorsunuz. Bunu aldığınız zaman artık elinize herhangi bir sağlık raporu vermelerine gerek yok. Hastane onu sisteme işliyor. Siz isterseniz usulen kendinize bir çıktı alabilirsiniz. Okul diplomanız, mezun olduğunuz okuldan aldığınız diplomanız, son altı ay içerisinde çekilmiş bir vesikalık fotoğraf. Yalnız bu vesikalık fotoğrafı iki yerde kullanmamış olmanız gerekiyor. Bir yerde kullanabiliyorsunuz ama ikinci bir yerde kullandıysanız herhangi bir sebeple sistem bunu kabul etmiyor. Bu benim başıma geldi. Bizzat yaşadım. İki ayrı yerde ben çektirdiğim fotoğrafları kullanmıştım. Sistem kabul etmedi. Tekrar gidip fotoğraf çektirmek zorunda kaldım. Bu evraklarınızı tamamlayıp sizin aklınıza yatan Herhangi bir sürücü kursuna gidip evraklarınızı veriyorsunuz. Onlar bu evraklarınızı Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemine yüklüyorlar. Orada evraklarınızın hepsi tek tek kontrol ediliyor. Eğer herhangi bir sakınca görülmezse dershaneye bu eğitimi almaya ve arkasından sınava girmeye hak kazandığınıza dair bir yazı geliyor. Ve dershane sizi çağırıp sizinle bir eğitim programı hazırlıyor. Bu sekiz günlük bir program olmak zorunda. sekiz günde de en az sekiz saat ders almak zorundasınız. Bu sekiz günü iki haftaya yayıyorlar. dört gün bir hafta, dört gün ikinci hafta. Bu ders saatlerinde birer saatlik dersler alıyorsunuz. Şayet başınızdaki eğitmeniniz, hocanız yeterli görmezse bu ders saatinizi uzatabiliyor. Sürücü okuluna müracaatınız kabul edildikten sonra Ağustos iki bin yirmi dört senesi rakamlarıyla sekiz bin beş yüz lira kurs ücreti ödüyorsunuz. Bunun içinde sınava gireceğiniz yedi yüz elli lira sınav harcı da dahil. sekiz günlük en az sekiz saatlik eğitiminizi tamamladıktan sonra ve de başınızdaki sürücü hocanız siz artık gerektiği şekilde yetiştiniz, sınava girmenizde bir sakınca yok dedikten sonra size bunlar çok ciddi olan sürücü kursları için geçerli. beş saat ders verip işi geçiştirmeye çalışan, çok daha ucuz rakamlara size ehliyet alabileceğinizi söyleyen sürücü kursları da var. Benim önerim bunlara itibar etmemeniz, ciddi kurslara gitmeniz. Size bir sınav günü tespit ediyorlar ve sınav giriş kartı veriyorlar. Belirlenen gün ve saatten bir saat önce sınav alanında olmanız gerekiyor. Bu eğitimler esnasında sürücü pistinde çalışıyorsunuz. Bu pistte ilk önce dubalar arası yaklaşık sekiz dokuz tane dubanın arasından es çizerek geçiyorsunuz. Bunu tamamladıktan sonra yerde bir sekiz işareti var. Yaklaşık üç metre çapında iki tane daireden oluşuyor. Bu sekiz işaretinin içinde ayağınızı yere değdirmeden, sekiz çizgisinin dışına çıkmadan bu sekiz şeklini tamamlıyorsunuz. Ondan sonra düz bir çizgi var. Bu çizgide belli bir sürate çıkarak çizginin dışına çıkmadan o düz çizginin sonuna kadar gidiyorsunuz. Bunu da tamamladıktan sonra hızlanma bölümü var. Orada hızlanıp yaklaşık kırk kırk beş kilometre hıza çıkıp fren yazan yerde ani fren yapıyorsunuz. Bundan sonraki bölümde yine bir düz çizgi var. Orada ilerleyip iki tane duba var. O dubaların arasından kaçış yaparak geçiyorsunuz. Buna engelden kaçış deniyor. Daha sonra yine bir düz bölüm var. Oradan gidip bitiş noktasında bitiriyorsunuz. Bütün eğitimlerinizi bu şekilde yapıyorsunuz. Bu parkurda tamamlıyorsunuz. Sınav da bu şekilde oluyor. Sınavda şayet finish noktasına kadar gelirseniz ve sınav hocaları herhangi bir hata yapmadığınızı, başarılı olduğunuzu söylerse pistin dışına çıkıyorsunuz. Normal trafiğin aktığı bir yolda araçların arasında araçları takip ederek yaklaşık beş kilometrelik belli parkurlar oluyor her İlinki farklı. beş altı kilometrelik bir yolda motorunuzu sürüyorsunuz. Bu esnada sınav heyeti sınav aracıyla arkanızdan geliyor. Yaptığınız her hareketi kontrol ediyor. Bu esnada sinyal vermeye, yerdeki çizgilere dikkat etmeye, trafik ışıklarına veya kavşaklardaki dur yazılarına uyup uymadığınızı kontrol ediyorlar. Burada belli bir sürate kadar çıkmak zorundasınız. Yavaş giderseniz sizde bir kulaklık oluyor, telsiz sistemi. Ondan sizi uyarıyorlar veya başka bir konuda uyarmaları gerekirse uyarıyorlar. Bu rotayı da tamamlayıp tekrar piste döndükten sonra eğer hiçbir hata yapmadıysanız ehliyetinizi sizi tebrik ediyorlar ve alıyorsunuz. Bu sınava başlamadan önce sizin bir fotoğrafınızı çekiyorlar. Hani hakikaten sınava giren siz misiniz değil misiniz diye. Ve sınav sürecinin tamamını videoya kaydediyorlar. İleride herhalde herhangi bir itiraz veya sıkıntı olmasın diye. Sınavı başarıyla geçtikten sonra en geç iki gün içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı sizin A bir sürücüsü olduğunuzu E-Devlet'e işliyor. Yolda herhangi bir çevirmeye girdiğiniz zaman polisler ellerindeki tabletlerle sistemden sizin sürücü olduğunuzu görüyorlar. Bunun için size şu bizim ehliyetlerimizdeki gibi yeni bir ehliyet vermiyorlar. Şayet böyle bir ehliyetin arka tarafında A bir sürücüsü olduğunun da yazılı olmasını istiyorsanız Milli Eğitim Bakanlığı sisteme işledikten sonra Nüfus Müdürlüğü'ne müracaat ediyorsunuz ve orada ben B bir ehliyetime A bir özelliğinin işlenmesini istiyorum diyorsunuz. Bunun karşılığında iki bin beş yüz lira bir ücret ödüyorsunuz ve sizin ehliyetinizi komple değiştiriyorlar, yeni bir ehliyet veriyorlar. Orada arkasında A bir karşılığında sürücü olduğunuzu da işlemiş oluyorlar. Eğer Türkiye içinde sürecekseniz böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Şayet yurt dışına çıkmayı düşünüyorsanız motorunuzla, orada tabii bizdeki sistemi göremeyecekleri için bu iki bin beş yüz lirayı verip ehliyetinize A birin işlenmesi bence zorunlu. Bu ehliyet yasası çıktığı zaman çok daha ucuz olacağı, bir takım avantajları olacağı söylendi. Ama beklediğimiz avantajlar maalesef çıkmadı. Hatta ben Eylül ayında niyetlendim A bir ehliyet almaya ve şu anda pişman oldum almadığıma. Çünkü o zaman alsaydım yaklaşık dört bin beş yüz beş bin lira civarında bir paraya sıfırdan A bir ehliyetimi almış olacaktım. Şimdi çok daha fazlaya bana mal oldu. Bu yasanın söylediklerine göre bize avantajı sadece işte bu iki bin beş yüz lirayı vermemek.
Yani şu anda normal bir A bir ehliyet almak isterseniz yaklaşık on bir on iki bin lira civarında bir para vermeniz gerekiyor. Bunu sekiz bin beş yüz liraya hallediyorsunuz diye söyleniyor ama bilmiyorum. Yani bana göre bu pek doğru bir şey değil. Neyse. Sürücü kursunuzu seçerken başta da söyledim. Lütfen çok dikkatli davranın. Çok iyi araştırın. Daha önce o kurstan ehliyet almış kişilerle gerekirse gidin konuşun. Kursun araçlarına bakın. Çünkü siz eğitimlere ve sınava kendi motosikletinizle kesinlikle giremiyorsunuz. Kursun kendi pistinde, kursun kendi motosikletleriyle ve sadece onların kendi özel yeleklerini veriyorlar. Onun dışında kaskınızın, dizliğinizin ve dirsekliğinizin olması şart. Bunları mutlaka istiyorlar. Bunlar olmadan kurs, ciddi kurslarda daha doğrusu, bunlar olmadan hiçbir şekilde eğitim alamıyorsunuz. Sınava zaten giremezsiniz. Bu arada bir de sınavın bir bölümünde de sınav heyeti gelip size motosikletin başında motosikletin özelliklerini anlattırıyorlar. İşte aküsü nerede, ön freni hangisi, arka freni hangisi, sinyaller nereden yanıyor, farlar nasıl, korna nasıl gibi gibi sorular soruyorlar. Yani motosiklet kaç vitestir bu motor gibi sorular soruyorlar. Bunları zaten sınav hocanız, yani daha doğrusu kurs hocanız size önceden tek tek hepsini anlatıyor, öğretiyor. Bu aslında ben merak ettim, sordum. Hani neden böyle bir şey bize soruyorsunuz diye sınav heyetine. Bu tamamen bizleri rahatlatmak için yapılan bir uygulamaymış. Bana söylediklerine göre benim sınav hocalarımın. Çünkü insan ne kadar da olsa sınava girirken bir heyecan oluyor. Onları zaten çok kolay. Hepiniz gündelik hayatta da kullandığınız için biliyorsunuz. Yani fren nerede, sinyal nerede, korna nerede. Onları anlatarak bir parça sizi rahatlatmaya çalışıyorlarmış. Dediğim gibi kursu çok iyi araştırın. Bu konuda maalesef çok daha ucuza, çok daha az ders vererek, sizinle hiç ilgilenmeyerek eğitiminizi tamamlatan kurslar var. Benim gittiğim kurstaki, ben Mersin'in Silifke bölgesinde oturuyorum. Silifke'deki bir kurstan eğitimlerimi aldım. Pistteki ders esnasındaki sürüşlerde en ufacık bir hata yaptığım zaman hocam hemen beni durdurup uyarıp doğrusunu gösterdi ve çok ilgili bir şekilde benim eğitimi tamamlamama yardımcı oldular. Bir de bu kursu alıp sınava girdiğiniz zaman ondan önceki hayatınızda araba kullanmış olabilirsiniz, motosiklet kullanmış olabilirsiniz, çok daha küçük hacimli. Kurallara hiç uymadığınızı fark ediyorsunuz. Bir kavşağa geldiğiniz zaman oradaki dur işaretini görüp durup tamamen bekleyip birinci vitese takıp hiçbirimiz yürümüyoruz. Ama sınavda bunu yapmak zorundasınız ki doğrusu bu. Yani bunun gibi işte mesela sınavda kırmızı ışıkta önünüzde arabalar var. Motosikletler genelde en sağdaki emniyet şeridinden en öne kadar geçerler. Oradan yollarına devam ederler. Ama sınavda bunu yapamazsınız.
Normal önünüzdeki arabanın arkasında bekleyip gerekirse bir ışık kaçırıp onlarla beraber aynı düzen içerisinde devam etmeniz gerekiyor. Aslında trafik kurallarını hatırlamamız bakımından da bu sınavlara girmenin bende biraz faydası oldu. Şimdi biraz daha ışıklara ve işaretlere daha fazla dikkat eder oldum. Benim size bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Bununla ilgili daha detaylı bilgiler, resmi gazetede bununla ilgili çıkan kanun sayfası benim kaya palancilar nokta blogspot nokta com blog sayfamda var. Oradan da daha detaylı olarak okuyabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.